George Floyd'un Amerika Birleşik Devletleri'nde öldürülmesinin ardından Hollanda, İngiltere ve İskoçya'da düzenlenen ırkçılık karşıtı gösteriler sürüyor. Yunanistan ve Avusturya'da da Dünya Mülteciler Günü dolayısıyla yurtlarından edilenlere yönelik gayrimeşru ve ırkçı uygulamalar protesto edildi.
Siyahi George Floyd'un Amerika Birleşik Devletleri'nde polis tarafından öldürülmesinin ardından Avrupa'da başlayan gösteriler sürüyor. Protestolar İngiltere'de 4. haftasına girdi. Irkçılık karşıtları başkent Londra'da toplandı. Göstericiler ayrımcılığı ve polis şiddetini protesto etti. Göstericilerin zarar verdiği Churchill heykelini koruyan metal plakalar söküldü. Heykelin korunması için bu kez polis görevlendirildi. İskoçya'nın Glasgow kentinde de yüzlerce kişi ırkçılığa hayır dedi. Polis kalabalığa müdahale etti. Hollanda'da da protestoların adresi Lahey kentiydi. Şehir meydanında toplanan göstericiler ırkçılık ve polis şiddeti karşıtı slogan attı. Yunanistan'da 20 Haziran Dünya Mülteciler Günü dolayısıyla gösteriler düzenlendi. Başkent Atina'da hükümetin mülteci konumundaki 11 bin kişinin ev ve kamplardan tahliyesine ilişkin kararı protesto edildi. Yaklaşık 2000 kişi tahliyelere hayır şeklinde slogan atarak parlamento binasının bulunduğu Sintagma Meydanı'na yürüdü. Yurtlarından edilenlere yönelik gayrimeşru ve ırkçı uygulamalar Avusturya'nın başkenti Viyana'da da protesto edildi. Kentin önemli caddelerini trafiğe kapatan göstericiler sınırlar açılsın yazılı dövizler taşıdı.